Merhaba arkadaşlar. Bugün ben annemle birlikte bu bebeklerimi, taşlarımı tıklayacağız. Çünkü bebeklerimin taşları kötü olmuş değil mi anne?
Evet aşkım. Merhaba arkadaşlar. Bugün biz Duru'nun bebeklerinin saçlarını yıkayacağız. Çünkü bu 3 bebeğimizin 1, 2, 3 Lola da dahil. Bakalım. <laughs> Saçları çok kötü olmuş. Bakar mısınız arkadaşlar? Keçe keçe. Yani o kadar kötü oldular ki dedik ki biz bu bebeklerin saçlarını artık yıkayalım. Değil mi ASEL Duru?
Evet.
Şimdi buraya köpüklü bir su hazırladık. Bu köpüklü suyun içinde neler vardı? Bebek şampuanı. Söylemek ister misin?
Evet.
Bebek şampuanı.
Bebek şampuanı.
Ve yumuşatıcı. <laughs> Evet, yumuşatıcı koydum çünkü bir tane videoda bu Barbie bebeklerin keçe keçe olmuş saçlarına yumuşatıcının çok iyi geldiğini duydum. Denemedim arkadaşlar daha önce ama şimdi Asel Duru'yla deneyeceğiz. Hazır mısınız?
Hazırım.
Sen hazır mısın?
Evet.
<laughs> Evet. Şimdi hangisinden başlayalım önce?
Lola'dan.
Lola'dan. Evet. Önce küçükten. At bakalım Lola'yı içine. Bu güzel saçlarını yıka bakalım.
<laughs>
Kollarını sıva. Koy bebeğin içine. O yumuşasın bakalım burada. <laughs> Sen güzel kollarını kıvır bakalım. <laughs> Dur ya, yiyeceğim seni ya. Yıka bakalım. Hadi Lolacık. Güzel güzel yumuşasın saçların. Bu keçi hallerinden kurtulalım senin. Değil mi ASEL Duru?
Bak. Evet.
Böyle böyle yap saçlarını. Saçları yumuşacık olsun. Vallahi olacak mı bilmiyorum arkadaşlar ama yumuşatıcının bu bebeklere çok iyi geldiğini içeren bir video izlemiştim.
Hepiniz.
Saçları yumuşacık oluyor demişlerdi. Köpük köpük yapalım biraz daha.
<laughs>
<laughs> En sevdiğimiz su oyunları. <laughs> Yıka bakalım bebeğini. Seni çekiyorum. Oh. Oh.
Aa, dışı yok baba.
Yani şu an kokuyu keşke duyabilseniz. O kadar güzel kokuyor ki.
Dışarı.
Yüzünü mü seviyorsun? <laughs>
Yok, dışarı sevmiyor.
Ha, sabun mu geliyor yüzüne?
Evet, sabun da yazıyorsun. Ben de aldım.
Ne kadar da düşünceli. Hadi bakalım yıka yıka, daha burada iki bebeğimiz daha var.
Bir tane.
Rapunzel'imiz var bak, Rapunzel bekliyor seni. Hadi Duru, benim saçlarımı da yıkamamız lazım. Gördün mü? Rapunzel neler söylüyor sana ASEL Duru. O ASEL Duru köpüğe verdi kendini. Oh.
Eğlenceli mi?
Eğlenceli.
Seviyorsun sularla oynamayı, evet. Bakayım.
Bitti.
Bitti mi bu?
Evet.
Oh vallahi sanki işe yarıyor ya gerçekten. Tabii bunların saçlarını güzel yıkadıktan sonra bir güzel tarayacağız. Sonra ne yapacağız? Kurutacağız. Kıyafetleri bekliyor. Giydireceğiz. Öyle de göstereceğiz size. İnşallah çok güzel olur saçları. Sen bakalım bekle burada. Bu beklesin burada. Hangisini alacaksın?
Bu seni.
Rapunzel'i. Gel bakalım Rapunzel. Gir bakalım suyun içine. O saçların bir ıslansın.
Ben korkarım.
<laughs> Korkmaz. Hadi koy bakalım. Oh. Rapunzel'in saçları da nasıl uzun, nasıl uzun. Değil mi?
Ayaklarını uzat.
Oh.
Bu su.
Aslında Lola'nın evi vardı. Orada havuzu falan vardı. Havuzunda da böyle yıkayabilirdik bunu. Havuzuna kaydırabilirdik değil mi Asel?
Evet. Bu da su koyabiliriz.
Olsun, iyi oldu. Bir dahakine onunla da yaparız. Dur ama dışarı fışkırır öyle. Aa, gerçekten işe yarayacak sanki ya. Oh.
Düşüneyim.
İşe yararsa siz de bebeklerinizin saçlarınızı böyle yıkayabilirsiniz.
Düşünün su da.
Su mu geliyor?
Aa, iyi.
Bebeklerinizin saçlarını birazcık bebek şampuanı, birazcık yumuşatıcıyla, eğer işe yararsa tabii, bakacağız kuruttuktan sonra.
Aa, düşüne.
Siz de öyle yapabilirsiniz.
Ediyor.
Ama bebeğim saçlarını koyman gerekiyor. Saçlarını yıkıyoruz şu anda. Oh, ne güzel yıkıyorsun vallahi Duru. Oh.
Bitti.
Biraz daha yıka, biraz daha. Yıka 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 yıka. Ya şunun da güzelliğine bakın ya. Suratı o kadar güzel ki.
Ay, dışarı değil.
Heh, gözüne mi geliyor? Yıka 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 saçlarını, yıka yıka yıka. Oh, yumuşadı mı sence saçları?
Bakayım. Evet, yumuşadı.
Yumuşadı mı?
İstersen bak.
Bakayım. Aa, evet arkadaşlar, yumuşadı. Bir de kuruttuktan sonra göstereceğim size. Sen de burada bekle bakalım Rapunzel. Al bakalım bebeğini. Heh. Oh. Öyle de şöyle yapalım. Dur bırak bana. Heh. Şöyle. Heh. Yıka bakalım. Duru çok seviyor suyla oynamayı. O kadar seviyor ki yani bıraksam böyle. Yani saatlerce oynar diye düşünüyorum. Değil mi Duru? <laughs>
Evet.
Oh, en kötü saç o olmuştu bence. Sence? Yani Lola'nın da biraz kötüydü de en kötüsü bu Barbie'mizin bence.
Ayakları da pislenmiş.
Ayaklarını da yıkıyor. Şu an konumuz saç anneciğim. <laughs> Da böyle. Oh. Yıka bakalım saçlarını. Yıka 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 yıka. Oh. Şöyle yapayım. O kadar güzel kokuyor ki şu an burası var ya. Oh. İyi mi? Seni bekliyoruz şimdi bakalım. İyi dediğin zaman taramaya geçeceğiz.
Sonra da birazcık kurutuyor.
Kurutacağız.
Sonra kapatacağız.
Kuruttuktan sonra evet arkadaşlarımıza gösterdikten sonra kapatacağız. Evet.
Ya diyor. Sürekli diyor.
Tamam, bir şey olmaz.
Sıra değil.
Tamam mı? Bitti mi?
Dur.
Bak bakalım.
Yes.
Yumuşadı mı saçları? Taramaya hazır mı şu anda?
Korada.
Anneciğim saçlarını yıkıyoruz.
Tamam.
Bak bakalım saçları bir yumuşamış mı? Tarayalım mı?
Yumuşamış.
Yumuşamış mı? Tamam, o zaman tarayalım.
Bak.
Evet arkadaşlar, bir güzel duruladık. Değil mi Duru? Duru tarıyor tabii ki. O kadar güzel oldular ki o keçelikten kurtulduk gerçekten. O Rapunzel'i taradı. Lola'yı alıyor. İyi olmuş mu Duru?
Lülülere olmuş.
Ha?
Lülülere.
Lüle lüle.
Bak.
<laughs>
Sana Barbie olmuş. Nasıl uğraşımız bunu bak.
Saçları mı uzamış?
Bak.
Yıkanınca uzadı biraz, evet. <laughs> Oo, şimdi bunları ne yapacağız? Bir güzel kurutacağız. Kıyafetlerini giydireceğiz. Sonra bir daha göstereceğiz size bunları.
Barbie'nin de nasıl uğraşmış hala.
<laughs> Uzamış mı valla?
Evet.
Tabii keçe keçeydi, hiç belli olmuyordu saçlarının boyları. Şimdi çok güzel oldular. Bir de kurutunca daha da güzel olacaklar. Değil mi? Değil mi? Tamam mı?
Tamam.
Küçük kuaför. Şimdi giydirelim o zaman.
Tamam. Hadi gidelim.
Hı?
Giydirelim o zaman hadi.
Ama
Giydirdik kıyafetlerini, değil mi? Oh, mis gibi koktular. Kıyafetlerini giydirdik. Dur, hala tarıyor yalnız. Hala tarıyor. O kadar hoşuna gitti ki.
Lola senin saçların çok güzel.
Çok güzel değil mi saçları?
Evet.
Kıyafetlerini giydirdik. Saçlarını yıkadık. Duru tarıyor. Şimdi bir güzel de kurutup örgü yapalım mı?
Öldü mü? Ama öldürür.
Ya da açık mı kalsın?
Öldürür. Açık olsun.
Açık kalsın.
Yani.
Tamam peki.
Açık olsun.
Şimdi cicilerini giydiler. Ne yapacağız? Saçlarını kurutacağız. Ya o kadar güzel oldular ki giydirdik. Saçlarını yıkadık, duruladık. Ondan sonra kuruttuk. Duru gördüğünüz gibi mest oldu. Beğendin mi?
Anne.
Efendim?
Bebeklerimin saçları çok çok güzel olmuş.
Beğendin mi?
Beğendim.
Nasıl kokuyorlar peki?
Bunu kokayım.
Kokla. Gerçekten çok güzel oldu.
Lola da kokayım.
Zaten Rapunzel'in saçları güzeldi.
Oo, mis gibi.
Mis gibi mi?
Evet.
Ben de çok beğendim. İyi ki bence bu şekilde bunları yıkadık, kuruttuk. Bakar mısınız? O kadar güzel oldu ki gerçekten saçları hep keçe keçeydi. Bundan sonra diğer bebeklerimizin de böyle saçları keçe keçe gibi olunca bu şekilde yıkayalım.
Da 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 Evet.
Değil mi Duru? Hadi kapatalım videomuzu o zaman.
Evet.
<laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz.
Rapunzel'de görüşürüz. <laughs> Videolarımızı beğenmeyi, bize yorum yapmayı unutmayın.
Görüşürüz. Bir de doymasınlar.
Yorum atsınlar, abone olsunlar değil mi?
Evet.
Hadi bay bay.
Bye bye.